Efendim merhaba. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten bir rivayetle başlayacağız. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh Resul-i Ekrem'e, "Ey Allah'ın Resulü, bana sabah akşam söyleyeceğim bazı sözler söyleyiniz" dedi. Peygamber Efendimiz, göklerin ve yerin yaratıcısı, görünen ve görünmeyeni bilen, her şeyin Rabbi ve Meliki olan Allah'ım. Tanıklık ederim ki senden başka ilah yoktur. Yalnız sen varsın. Nefsimin şerrinden, şeytanın şerrinden ve şirkinden sana sığınıyorum diye dua et ve bunu sabaha çıktığın, akşama kavuştuğun ve yatağına girdiğin vakit söyle buyurdu. Abdullah bin Hubeyb radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resul-i Ekrem bana, ey Abdullah, sabah akşam üç kere İhlas ve Muavizeteyn surelerini oku. Bu sureler her şeye karşı sana yeter buyurdu. Osman bin Affan radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim her günün sabah ve akşamında üç kere ismi anıldığında yerde ve gökteki hiçbir şeyin zarar vermeyeceği, her şeyi işiten ve bilen Allah'ın adıyla derse ona hiçbir şey zarar vermez. Uyumadan önce yapılacak tesbihat. Hazreti Ali radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali ve Fatıma'ya şöyle demiştir. Yatağınıza girdiğinizde otuz üç defa Allahu Ekber, otuz üç defa Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah deyin. Bir rivayette otuz dört kere Subhanallah, başka bir rivayette ise otuz dört defa Allahu Ekber demiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece yatağına yatacağı sırada ellerine üfleyerek Nas ve Felak surelerini okur, sonra vücudunu sıvazlardı. Buhari ve Müslim'in diğer rivayetleri şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağına yatacağı sırada iki elini birleştirir ve içine üfleyerek İhlas, Nas ve Felak surelerini okurdu. Sonra elleriyle vücudunu sıvazlayabildiği kadar sıvazlardı. Başından ve yüzünden başlar, vücudunun ön taraflarından devam ederdi ve bunu üç defa yapardı.
Bera bin Azib radıyallahu anh'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana yatarken namaz abdesti gibi abdest al. Sonra sağ yanının üzerine uzanıp şu duayı oku. Allah'ım sana teslim oldum. Yüzümü sana döndüm. İşlerimi sana havale ettim. Azabından korkarak ve sevabını umarak sana dayandım. Senden başka sığınılacak yer yoktur. İndirdiğin kitabına ve gönderdiğin peygamberine iman ettim de. Şayet bu sözleri söyler de o gece ölürsen fıtrat üzere ölürsün. Bu sözler son sözün olsun. Huzeyfe, radi- Huzeyfe radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatarken sağ elini yanağının altına kor, sonra Allahümme kıyni azabek yevme teb'asu ibadek. Allah'ım kullarını dirilttiğin gün beni azabından koru diye dua ederdi. Ebu Davud, Hafsa radıyallahu anh'ten bunu şöyle rivayet etmiştir. Orada Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin bu duayı üç defa tekrarladığı söylenmektedir. Dua. Numan bin Beşir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin ta kendisidir buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Biriniz dua ederken Allah'ım istersen beni bağışla, istersen bana rahmet et demesin. Dileğini kesin olarak istesin. Çünkü bu Allah için zorlama olmaz. Hazreti Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en çok yaptığı dua şuydu. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar. Allah'ım bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver. Cehennem azabından bizi koru. Müslim rivayetinde hadisi nakleden kişinin Hazreti Enes dua etmek istediğinde böyle dua ederdi sözünü eklemiştir. İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'elukel huda vettuka vel afafe vel gına. Allah'ım ben senden hidayet, takva, iffet, onur ve gönül zenginliği isterim. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem şöyle dua ederdi. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi sana itaate yönelt.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten nakledildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dayanılmaz beladan, sapkınlığa dalmaktan, kötü yazgıdan ve düşmanların eline düşmekten Yüce Allah'a sığınırız. Buhari'nin rivayetinde hadise rivayet edenlerden Sufyan bin Uyeyne bu dört şeyden birini kendim ilave etmiş olmaktan şüpheleniyorum demiştir. Yine Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, güvencem olan dinimi bana güzelce yaşat. Geçim dünyamı düzelt. Son durağım olan ahiretimi de düzelt. Hayatımı her türlü hayrı artırma vesilesi, ölümümü de her türlü şerden kurtulup rahatlama vesilesi eyle. Hazreti Ali radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, Allah'ım beni doğru yola eriştir ve beni başarılı kıl diye dua et buyurdu. Diğer bir rivayette ise Allah'ım senden beni doğru yola iletmeni ve beni başarılı kılmanı dilerim diye dua et buyurdu. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, bunaklık derecesinde ihtiyarlıktan, cimrilikten, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Bir rivayette ise borç altında kalmaktan ve insanların tasallutundan sana sığınırım buyurulmuştur. Ebu Musa radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım hatalarımı, bilgisizlikten dolayı işlediğim günahlarımı, her şeyde aşırılığımı ve benden daha iyi bildiğin kusurlarımı af ve mağfiret eyle. Allah'ım şakamı, ciddi halimi, bilerek ve bilmeyerek işlediğim günahları bağışla. İtiraf ederim ki bu kusurların hepsi bende vardır. Allah'ım evvelce işlediğim ve bundan sonra işleyebileceğim, gizli ve açıktan yaptığım ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı bağışla. Öne geçiren de, geri bırakan da sensin. Senin her şeye gücün yeter. Ayşe radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ederken Allah'ım şimdiye kadar yaptıklarımın ve henüz yapmadıklarımın şerrinden, ortaya çıkabilecek kötü neticelerinden sana sığınırım.
İbni Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri şöyleydi. Allah'ım, verdiğin nimetlerin gitmesinden, verdiğin sağlığın değişmesinden, ansızın cezalandırmandan ve gazabını gerektirecek her şeyden sana sığınırım. Zeyd İbni Erkam radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, bunaklık derecesinde ihtiyarlıktan, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, bana sorumluluk bilinci ver ve beni günahlardan arındır. En iyi arındıracak sensin. Benim sahibim ve Mevlam sensin. Allah'ım, faydalanılmayan ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten, kabul olunmayan duadan sana sığınırım. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederlerdi. Allah'ım, sana teslim oldum, sana iman ettim, sana güvendim, sana yöneldim. Senin yardımınla düşmana karşı koydum, senin hükmünle hükmettim. Ya Rabbi, yaptığım ve yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum günahlarımı bağışla. Öne geçiren de, geri bırakan da sensin. Senden başka ilah yoktur. Ravilerden bazıları la havle ve la kuvvete illa billah cümlesini de eklemişlerdir. Ayşe radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, ateşe götürecek fitneden, cehennem azabından, zenginlik ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Ziyad bin İlaka'nın amcası Kutbe bin Malik radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım, çirkin huylar ve amellerden, nefsani arzulardan sana sığınırım derdi. Şekel bin Humeyd radıyallahu anh'ın şöyle dediği nakledilmiştir. Ey Allah'ın Resulü, bana bir dua öğret dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım, kulağım, gözüm, dilim, kalbim ve cinsel organım sebebiyle başıma gelebilecek kötülüklerden sana sığınırım de buyurdu.
Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem şöyle dua ederdi. Ya Rabbi, alaca hastalığından, aklımı yitirmekten, cüzzamdan ve diğer kötü hastalıklardan sana sığınırım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten nakledildiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım açlıktan sana sığınırım. Açlıkla yaşamak ne kötüdür. Hainlikten de sana sığınırım. O içe işlemiş ne kötü bir huydur diye dua ederdi. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün kendisine bedelini ödediğinde özgürlüğüne kavuşmak üzere anlaşmalı bir köle gelmiş ve ben borcumu ödemekten aciz kaldım, bana yardım et demişti. Hazreti Ali radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin bana öğrettiği duayı size öğreteyim mi? Ona devam edersen dağ kadar borcun olsa bile Allah Teala o borcu ödemeni kolaylaştırır. Allah'ım, bana helalinle yetinip haramdan uzaklaşmayı, verdiklerinle yetinip başkasına muhtaç olmamayı nasip eyle diye dua etmiştir. İmran bin el-Husayn radıyallahu anh'ten şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem babam Husayn'a dua etmesi için şu iki cümleyi öğretmişti. Allah'ım bana doğru yolda olmayı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru.